Herkese merhabalar. Lezzeti Yemek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet olan cadi tarifi yapacağız. Artvin yöresine has bir tarif. Cadi deniyor, mısır ekmeği deniyor. Müthiş, muhteşem bir lezzet. Ben e, tarife başlamadan önce malzemeleri bir saymak istiyorum. Biz neler hazırladık? dört su bardağı mısır unu. Bu Karadeniz'e has bir mısır unu. Çok ince öğütülmüyor. Böyle biraz diri öğütülüyor ve beyaz mısırdan bir mısır unu. Daha sonra bir su bardağı süt hazırladık. Bir çay bardağı yağ hazırladık. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta ve bir adet kabartma tozu. Bir de yoğurt. Yoğurt da kullanabilirsiniz, kaymak da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurdun yağlı kısmını aldık. Yoğurdun yağlı kısmı, üstündeki kaymak kısmı var ya, onu aldık. Ya kaymak kullanabilirsiniz, sütün kaymağını kullanabilirsiniz ya da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir adet yumurtayı kırıyoruz. Yumurtayı çırpıyoruz. Daha sonra bir su bardağı sütü koyuyoruz ve onu da bir güzel karıştırıyoruz. Bir su bardağı yoğurt kaymağı hazırlamıştık. Yoğurdun yağlı yerini süt kaymağı da koyabilirsiniz. Onu da koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Bir çay bardağı yağ kullanacağız. Bu yağın tamamını kullanmıyoruz. Bir kısmını tepsi yağlamakta kullanıyoruz. Şöyle. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da koyuyoruz. Onu karıştırıyoruz.
Bunu döküp ondan sonra.
Hı hı. Burada dört su bardağı unumuz var ama unu kontrollü bir şekilde koyacağız. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Unu koyduktan sonra içerisine hamur kabartma tozumuzu da koyuyoruz. Evet. Unu kontrollü bir şekilde koyaraktan karıştırıyoruz.
Ama yavaş bu.
Bu karışımı yumuşak kıvamda, yani kek kıvamında da hazırlayıp tepsiye alabilirsiniz. Ama biz Artvin yöresine özel e, tarifi yaptığımız için onlar geçmişte veya şimdi nasıl yapıyorlarsa o şekilde bir tarif veriyoruz. O yüzden karışım biraz sert olacak. Yani sert de değil de e, kek kıvamında olmayacak. Yoğurmuş olduğumuz cadi hamuru hazır. Yağlanmış tepsinin içerisine büyük büyük toplar yapılaraktan cadi hamurları konuluyor ve fırında pişiriliyor. Şimdi bu cadiyi pişirdikten sonra yoğurtla yiyorlar. Ben onu da göstereceğim size, nasıl yendiğini göstereceğim. Cadiler sıcak fırına veriliyor. Cadi toplarını yaparken iki yüz derecede fırını on dakika ısıtalım. Fırına cadileri koyduktan sonra iki yüz derecede bir on dakika pişirdikten sonra yüz seksen dereceye alıp bir otuz dakika, daha doğrusu cadiler kızarıncaya kadar alt üst pişirelim. Bu ölçüyü yuvarlak borcama yapabilirsiniz. Kare borcamanız varsa kare borcama yapabilirsiniz. dört tane e, geliyor bu ölçüde. Evet, cadimiz pişti arkadaşlar. Mısır ekmeğimiz, mısır unu. Şimdi ben bunu bir göstereceğim size. Bakın, altı güzelce pişti. Üstü güzelce pişti.
Şöyle bir dokusu var. Bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yiyoruz bir onu göstereceğim size. Cadimiz pişti. Sıcacık şu anda. Size gösterdim altını üstünü. Şöyle alıyoruz elimize. Yoğurt. Biz buna yağlı yoğurt diyoruz. Yani kese yoğurdu değil. Böyle bir yoğurt hazırlıyorsunuz. Bu yoğurdun içine bu cadileri böyle parçalayıp daha mı ufalıyoruz?
Ya, ufalayarak.
Ha, böyle yapıp parçalıyoruz. İçine koyuyoruz yoğurdun. Daha sonra onu kaşıklayarak yiyoruz. Hı. Şöyle karıştırıyoruz. Hmm. Böyle yeniyor. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Sadece kek gibi de yiyebilirsiniz. Ama ben e, nasıl yeniyor onu göstermek istedim. Hmm. Güzelmiş. Hmm. Gerçekten. Çok güzel olmuş. Sizler de bu şekilde cadi, Karadeniz'e has mısır ekmeği yapıp yoğurdun içine koyup yiyebilirsiniz. Sizlere tam tarifi verdik. Tam tarif bu şekilde. İçi çok güzel pişmiş, çıtır çıtır, çok güzel. Bir videomun daha sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bu tarifi de yaparsanız yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.